Yukarıda Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından kodlanmış olarak belirlenen uyarı levhaları hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? T T yirmi altı C kodlu levhada yer alan uyarı cümlesi nesne yüklemden oluşmaktadır diyor. Bakalım T T yirmi altı C burada. Yapılmaz yüklem, yapılmayan şey ne? U dönüşü özne. Yalnız orada ne diyordu? Nesne yüklem diyor. Yalnız burada özne yüklemden oluşuyor bu cümle. Çünkü yapılmayan şey U dönüşü. O zaman bu yanlış ifade kenarda bir kalsın. T T on sekiz kodlu levhada yer alan uyarı cümlesi özne yüklemden oluşmaktadır diyor. Bakalım hemen. T T on sekiz motorlu taşıt giremez. Giremez yüklem. Giremeyen kim? Motorlu taşıt özne. Evet, doğru bir ifade. T T üç kodlu levhada yer alan uyarı cümlesi yer tamlayıcısı ve yüklemden oluşmaktadır diyor. Evet, yol ver yüklem. Kime yol ver? Karşıdan gelene yol ver. Yer tamlayıcısı ve yüklem doğru söylüyor. T T yirmi sekiz kodlu levhada yer alan uyarı cümlesi zarf tamlayıcısı özne ve yüklemden oluşmaktadır diyor. Yasaktır yüklem. Yasak olan ne? Öndeki taşıtı geçmek. Özne. Niçin, kim için? Kamyonlar için. Bu da zarf tamlayıcısı. Zarf tamlayıcısı özne yüklem demişti. Doğru. Evet. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.